Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğretici bir video ile karşınızda olacağız. En kısa sürede saz nasıl çalınır onu öğretmeye çalışacağım sizlere. Sazı yani ben o kadar iyi bir çalan birisi değilim. Amatör çalıyorum ama öğretebileceğimi düşünüyorum. O yüzden izlemede kalın ve size en kısa sürede öğreteceğim. Emin olabilirsiniz bundan. İlk önce saz nasıl tutulur? İlk önce bundan bahsedeyim. Kısa saplı, kısa sap bağlama. Bu ilk önce kısa sap bağlama öğreteceğimi de bilin. Kısa sap bağlama öğren, ilk öğrenenler için daha kolay bir şey. Çünkü uzun sapta daha fazla nota var. İlk önce tutmak için mesela bakın şu an gördüğünüz gibi tek elimle tutabiliyorum. Göğsüme de sabitledim. Notaların olduğu yerleri, perdelerin olduğu yerleri biraz havaya kaldırıp sonra parmaklarımızı yerleştirdikten sonra çalmaya başlayacağız. Biraz makam vereceğiz. Ama ilk öncelikle bu siyah olanlar perde. Onlardan bahsedeyim biraz sizlere. Burada toplam on sekiz tane perde var. on dokuz tane perde var. Bir tane de sonda var. Burası da perde olarak sayıyoruz. Toplamda her bir perde üç tane nota var. altmış tane nota var toplamda burada. Ee, sonra buralarla akor ayarlıyoruz. Akor ayarlama videosunu da isterseniz atabilirim. Eğer beğeni falan çok gelirse, yani izlenme gelirse. Bundan sonra ne öğreteceğim size? Nota yerlerini. İlk videolarda çok kişi nota yerlerini öğretmez ama ben nota yerlerini direkt öğreteceğim. Nota yerlerini gösteriyorum sizlere. İlk önce şunu demem lazım. Alt tele boş vurduğumuzda R. Alt tele boş vuruyoruz. R sesi geliyor direkt bize. R. Bu R sesi. Orta tele vurduğumuzda sol. Bu ikisini öncelikle bilelim. Şimdi iki ile üçüncü perdenin arası mi. üç ile dördün arası fa. dört ile beşin arası da fa. Fa natural deniyor ona daha çok. Sonra ee, nasıl desem altı ile yedinin arası da sol arkadaşlar. Direkt böyle anlatayım, göstereyim. Gösterişi daha güzel anlatıyor. Oraya serçe parmak daha çok gidiyor. Parmak yerleşiminden bahsedeyim biraz da size ilk önce. Alt perdeyi anlattım. Şimdi de orta, orta perdeye geçiyorum arkadaşlar. iki ile üçün arası mi, üstü la arkadaşlar. Mi'nin arası, en alt telin üstü la. Bunu anlatayım. La'nın yanı hemen yanı si. Görüyorsunuz zaten. Perdelerle hitap etmeme gerek yok. Ondan sonraki yanındaki de si bemol. Bazılarında si çalınıyor, bazılarında si bemol. Si bemol. Tıpkı fa'da olduğu gibi fa, fa natural. Bunlar da değişiyor arkadaşlar. Bu orta telde bunları bilmenize gerek var sadece yani şu anlık. Bu, burası la, burası si, si bemol. Orta tel boşta zaten sol. Üst tel burası da do. Sadece bunu bilseniz yeter. Nasıl? Bundan sonra nota yerlerini öğrendim ben. E nasıl gelişeceğim ben diye bir soru duyar gibiyim. Şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Sık sık alıştırma yapacaksınız. Zaten ilk önce şöyle bir şey oluyor. Buraya vursanız buraya dokunamıyorsunuz. Buraya dokunsanız buraya vuramıyorsunuz. Bir koordinasyon uyumsuzluğu oluyor. Elle kulak arasında diyebilirim ben buna. Hatta iki el arasında da bazen koordinasyonsuzluk oluyor. Hemen hızlı bir şekilde mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Alıştırma yapabilirsiniz. Mesela nasıl? Do, si, la, do, si, la, do, si, la diyebilirsiniz mesela.
Bir perdede yapmak istiyorsanız ben ilk önerim budur. Fa, mi, fa, re, fa, mi. Mesela bu da Şu Dağlarda Kar, Kar Olsaydım şarkısından bir parça. Bakın fa, mi, fa, re, fa, mi. Burada parmaklar hem dokunmayı da öğreniyor hem dokunmamayı da öğreniyor. Böyle bir şey de var. Bir de şunu yapabilirsiniz. Orta tele geçip la, si, la, si, sol, la, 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 la da diyebilirsiniz arkadaşlar. Üst telden do, la, do, la. Burada da perde yani üstten alta geçişi öğreneceksiniz. Teller arası geçiş. Teller arası geçişte de ilk önce ben yani ilk başlayanlar için şu antrenmanı yapın bence. Şu perdeleri bir ayırt etmeyi öğrenin. Yani telleri ayırt etmeyi öğrenin ilk önce arkadaşlar. Sonra da burada do, si, la, do, si, la böyle sık sık alıştırma yapın. Sonra da diğer mesela atıyorum ben size ilk önerebileceğim şey Odam Kireç Tutmuyor şarkısı. İlk önce onunla başlayabilirsiniz mesela. Do, re, mi, mi, fa, mi, re, re. Mesela bakın çok kolay. Bir de üst tel her zaman şarkılar başlamadan önce es dersiniz böyle bir üst tele. Öyle devam edersiniz. Buralarla çalınır ilk önce zaten nota. Sonra buralara inersiniz arkadaşlar. Ben bile dört beş aydır çaldığım halde buralara yeni yeni iniyorum. Siz de inşallah en kısa sürede çalmayı öğrenir ve sazda güzel bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video gelecek. İyi günler.